Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Benim değerli izleyicilerim. Bugün sizlerle en çok sevilen çiftimiz, iki başarılı oyuncu, güzeller güzeli Demet Özdemir'den ve yakışıklı karizmatik oyuncumuz Can Yaman'dan özel ve güzel paylaşımları sizlere sunuyorum. Videomuza geçmeden önce eğer böyle videoların ardından gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup bol bol yorum yapın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, iyi günler.